Birazcık şuraya bakayım da. D beş dört açıldı. Kim geldi ya? Ha, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bugün çok özel film çekildi. Kaçırmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, bugün hiçbir şey yapmayalım. Böyle bir film ayar, film demişim. Video çekiyorum. Eğlenmek için. Böyle bunların yerini değiştireyim. Kasap yapmış. Böyle. Böyle tabela yap, tabela yapmış. Böyle koymuş. Evet arkadaşlar, kasapın yanına gidelim bir gidelim arkadaşlar. Gelin. Gidelim kasapın yanına. Bence orası dolacak arkadaşlar. Orası dolacak arkadaşlar ya. Mezarlık dolacak arkadaşlar. Yine ben öleceğim, başkaları ölecek. Yani başka arkadaşlarım ölecek. Öldür hemen. Yanacak. Gel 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 gel. Hoppa. Aa, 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 aa. İşte bu kadar öldürürsün. Kasabın yanına geldik. Kapıyı tıklasam bile duyamaz ki. Ay bastık. Of. Çok güzel kasabı var ya. Bakın arkadaşlar, üstünde kasap yazıyor, okuyun. Videoyu durdurun, okuyun arkadaşlar. Kasap yazıyor. Ben gömdüm arkadaşlar buraya. Gördüm. Aldım, götürdüm, gömdüm arkadaşlar. Of, çok üzücü bir şey ya. Katiller gelmiş, öldürmüş arkadaşlar. Evet, böyle bir şey olmuş, öldürmüş, etrafını yara bere yapmışlar. Ölmüş arkadaşlar. Onlar benim arkadaşımdı. Evet, bunlar benim arkadaşım. Niye böyle şeyler yapmışlar, ben de onu anlayamadım. Aslında ben güle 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 kasap.
Çıkalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar. Dur bir, bir şeycik daha diyeceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel şeyler oldu. Aslında niye yaptığımı bilmiyorum. Ee, kasap dört bin dokuz yüz milyardan öldü. Ama ben onu destekleyeceğim. Ben de öleceğim, oraya gömüleceğim arkadaşlar. Ondan sonra şu ön taraftaki mezarlığa gömülecek, gömülecek. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İnşallah anneniz babanız ölümsüz olur. Niye ölümsüz olacak ya? Ölümsüz olmaz ki. Ya İnşallah bir parka gidersiniz. Koronavirüsten kurtuluruz arkadaşlar. Koronavirüs için ha, dua edin arkadaşlar. Dua bilen bilenler etsin. Hadi bakalım, bekliyorum. Dua ettiniz mi? Hadi bir süre daha veriyorum. Çocuklar bak, siz de edin dua. Büyükler siz de edin. Bu, bu benim kanalıma, kanalıma girdiyseniz. Burada ben de dua ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Amin. Evet arkadaşlar, bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu.